Ne var Polat Alemdar? Müsaade edin bir günde Leyla Hanım'ı biz bırakalım.
Müsaade edin ben ikinizi birden bırakayım.
Bir şey mi oldu ki?
Daha ne olacak? Adamı içeri attınız.
İyi ya işte. Adam içeride. Herkes rahatına baksın.
Günde Ersoy gibi 10 tane adam içeri alıyoruz. O zaman biz bu işi bırakalım mı? Ne yapalım?
Ersoy'un bir adamı ortalarda yok.
Ersoy'un dışarıda olan hiçbir adamı dışarıda gezinmez.
Küçümsemeyin. Düşmanınızı küçümsemeyin.
Polat Alemdar. O bizim için bir tutuklu. Suçlu bile değil.
Leyla, senin için de mi böyle?
Tabii ki.
Arkadaşlar, Polat Alemdar'a evine kadar refakat edin. Biz de lojmanımıza gidelim.
Ben giderim. Polisler sizinle gelsin.
Siz polislerle giderseniz bizim içimiz daha rahat olur. İyi akşamlar.
Siz savcılarla birlikte devam edin.
Emri duydunuz. Birlikte gideceğiz.
Araba şarjlarım var. Al abicim. Sen değişik balonlarımız var abi. Buyurun. Uçaklar var çok iyi. Al abi. Lazım mı? Araba şarjlarım var. Uçaklarım var abi. Araba şarjlarım var. Var mı isteyen? Uçak lazım mı?
Ya kardeşim siz anlamıyor musunuz? Savcıların hayatı tehlikede.
Beyefendi, başsavcıyı duydunuz. Ne yapabiliriz?
Ne demek ne yapabiliriz? Başsavcının her emrettiğini yapıyor musun?
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ne yapacaksın zorluk çıkarsam?
Beyefendiyi merkeze alın.
Buyurun. Tamam, tamam geliyorum. Bırak!
Uçaklarım var. Uçaklarım var. Uçakçı. Uçaklarım var. Uçaklarım var. Abi.
Bırakın! Çek elini! Yardım edin! Yardım edin! Ne olur! Niye önce bacaklarını ateş etmiyorsun? Niye öldürüyorsun?
Ya bir git başımdan Leyla. Zaten sinirim tepemde.
Her sinirin tepende olduğunda birini mi öldüreceksin? Madem sinirlisin taşıma silah milah.
Ruhsatımı da göstereyim mi?
Çok komiksin.
İyi misin?
Değilim. Başsavcıya götürdü adam.
Ya bir kere de lafımı dinleyin. Fazla değil, bir kere.